Midye yemek, karides yemek, kabuklu deniz canlılarını yemenin hükmü nedir? Bu konuda üç mezhebin, cumhur-u ulemanın ittifakı var. Ehli sünnet alimlerinin ittifakı var. Bu konuda sadece Ebu Hanife rahmetullahi aleyh Hanefi mezhebi muhalefet etmiş. Bu konuda Şafii, Maliki, Hanbeli artı Zahiriye mezhebinin, üç mezhebin ittifakıyla, cumhur-u ulemanın ittifakıyla denizden baban çıksa yiyeceksin. İslam şeriatında denizden baban çıksa yiyeceksin. Midye, karides, kabuklu olsun, kabuksuz olsun. Denizden ne çıkarsa yersin, yiyeceksin, helaldir. Bu cumhur-u ulema. Bu konuda Hanefiler, Ebu Hanife cumhura haksız bir muhalefette bulunmuş. Her zamanki gibi ehlur ray, rey ehli Ebu Hanife her zamanki gibi burada rey ehli olduğunu göstermiş. Cumhura haksız bir muhalefette bulunmuş. Elinde hiçbir delil olmamasına rağmen, elinde tek bir ayet, hadis, delil yok Hanefilerin bu konuda midye ve karidesin haram olduğuna dair. Tam aksine midye ve karidesin helal olduğunu gösteren, denizden baban çıksa yiyeceksin olduğunu gösteren elimizde bir ayet ve bir hadis var. Maide suresi doksan altıncı ayet. Uhille lekum saydul bahri ve ta'amuh. Uhille lekum saydul bahri ve ta'amuh. Size deniz avı ve deniz yiyecekleri helal kılındı. Bakın ne diyor? Size deniz avı, deniz denizde avlanmak ve deniz yiyecekleri helal kılındı. Bakın bu ayette midye hariç, karides hariç, kabuklular, kabuklu deniz hayvanları hariç diye bir ibare yok. Ayette ne diyor? Size deniz avı helal kılındı, deniz yiyecekleri helal kılındı. Bu deniz yiyeceklerinde bir kısıtlama olmadığını gösterir. Burada Allah midye hariç, karides hariç demiyor Subhanehu ve Teala. Başka bir delil Kütüb-i Sitte hadisi bu. Sahih hadistir. Kütüb-i Sitte'de geçiyor. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem huve tahuru mâ'uhu el hillu meytetuh. Denizin suyu temiz, ölüsü helaldir. Ne demek, ne anlıyorsun buradan? Denizin suyu temiz, ölüsü helaldir. Ne anlıyorsun buradan? Bir çocuğa söylesen burada yani denizden baban çıksa yiyeceksin anlar değil mi? Huve tahur huve tahuru mâ'uhu el hillu meytetuh. Denizin suyu temiz, ölüsü helaldir. Ölüsü helalse yani dirisi hayli hayli helaldir. Yani burada denizden baban çıksa yiyeceksin diyor kısacası Allah Resulü. Burada midye hariç, karides hariç diye bir kısıtlama yapmıyor.